Herkese selamlar, saygılar. Ben Burak Güvenç. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Klan Savaş Ligimizin beşinci günü canlı saldırılarını sizlerle birlikte yapacağız. Abone olmuyorsunuz. Bunu bağırarak söylüyorum arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olunuz. Kanalımız çok hızlı bir şekilde büyüsün ve bu Klan Savaş Ligi videolarını seviyorsunuz. Her gün attığımı bilerek like atmıyorsunuz. Bir de like atıverin ya. Mouse'un bir tık ucunda. Yani zor bir şey değil. Destek bekliyorum arkadaşlar. Ana klanımızdayız. Burak hesabıyla başlıyoruz. Klan Savaş Ligi'ne de geçiyoruz. Rakibin birincisine atılmış bir üç yıldız var. Canım oğlum Furkan tarafından, yani canım oğlum hesabı e, Furkan adlı oyuncu tarafından. E, rakibin on dördüncüsünde de Serhan abimiz tekte kalmış. Bu birazcık kötü olmuş. Yoksa kafa kafaya gidiyordu diyebiliriz. Bu arada dördüncü savaşımızı da kazanmış bulunmaktayız arkadaşlar. Sonunda rahat bir nefes aldık. Rakibimize güzel bir fark attık. Üçlüklerimiz havada uçuştu. Yani o videoda da söylemiştim. Sonradan açıldı klanımız. Ee, bir anda pat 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 üçlükleri yapıştırdık. Şu an altıncı sıradayız. Düşme potasına çok yakınız. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Yani buradan e, Vietnam Coca zaten yenilmiştik. En alt sıradaki Kerkira Hellas isimli klanı yenmemiz lazım. Tabii onun dışında önümüze geleni de yenmemiz lazım. Yani çok önemli farklar yok. Birinci bile hani dört savaş kazandı ama yani aldığı yıldızları görüyorsunuz arkadaşlar. Ağam şahım bir durum yok. Birazcık dikkatli olsaydık biz burada lig bile atlardık yani. Neyse artık ölmüşle, neydi o atasözünün ya, olmuşla ölmüşe çare yok diyebiliriz. Savaşımızı yapacağız. Sonra da e, Furkan'ın saldırısını gösterip Kalisi'ye geçeceğiz. Oradan da bir canlı saldırımız var. Rakibin on ikincisine güzel bir tazı balon yaparım demiştim. Fakat bu işareti ben koymadım. Fatih kardeşim koymuş. Onun buraya üç yıldız atacağını e, inanıyorum. O yüzden e, bu köye ben saldırayım edeyim vesaire demedim. Rakibin üçüncüsüne saldıracağım. Şimdi rakibin üçüncüsünde şöyle bir sıkıntı var. Güzel arkadaşlar, abiler, kardeşler. Şimdi bu düzende şu taraf benim çok hoşuma gitti. Elimde zaten süper büyücü var. İçinde bir de duvar kırıcılar var. Yani denemezsem içim rahat etmeyecekti. O yüzden şuradaki savunmaları indirmeyi deneyerek oyuna başlayacağım. Belediye binasını erteledim almayı. Şurayı bir temizleyip şuradan bir kahraman yürüyüşü yapıp daha sonrasında şuradan tazı balonlarla içeri girmeyi planlıyorum. Eğer ki planım tutarsa güzel bir üç yıldız sizlere izletebilirim. Şimdi şurada bir hava savunması var. Önden tazı atacağız. Muhtemelen şurada atarsam tam şu noktada e, Zeppelin'i indiririm. Bir adet hız büyüsünü azaltıp bir tane daha görünmezlik alsam mı? Şuradaki kaya saçara kadar ulaşabilir miyiz? Bilemedim.
Yani denemeye de değer. Bence bir tane hızı eksiltelim. Bir tane görünmezlik basalım derken canlı saldırı geliyor. Fatih. Ulan iyi insan lafının üstüne hadi. üçü yapıştır. Şuradan mutlu mesut ayrılalım. Sonra üstüne de bir ben üç yıldız patlatayım. Ne güzel olur be. Sinsi goblinlerle kenar temizliği geliyor. Fatih'ten bir elektro saldırısı izliyoruz arkadaşlar. Elektrolar geldi. Balonlar salındı. iki adet öfke patlatıp koruyucuyu da basar. Evet, öfkeden önce koruyucuyu bastı. Kahramanlar dış noktada muhteşem bir giriş yaptı. Buradaki net üç yıldız alabileceği durumu söyleyeyim. Şu elektrolar inşallah belediyenin oraya kaymaz. Belediye binası direkt zeplinle alınır. Elektrolar alt tarafa inerse çok güzel olur. Şimdi evet, oradan roket balonlar çıktı. Çok güzel bir dondurma. Eğer ki dondurmayı atmasa oradaki yetiler ölürdü. Belediye binası da alınmazdı. Güzel. Elektrolar dış tarafta kaldı. Belediyenin zehrine girmedi. Bu muhteşem bir haber. Kahramanlar ilerleyişini sürdürüyor. Çoklu Cehennem Kulesi ile Kraliyet Şampiyonuna doğru giden elektrolar var. Bir tane elektro da dış tarafta. Kraliyet savaşa dahil edildi. İki adet dondurma var. Fakat şöyle bir olumsuzluk mevcut. E, maalesef elektro kalmadı. Bir tek yukarıda elektro var ama köyde de savunma açısından bir şey kalmamış be. üç yıldızı hisseder gibiyim arkadaşlar. Şurada bir dondurma. Eline emeğine sağlık Fatih. Çok güzel bir nokta. Evet, kraliçenin özelliği var. Kraliyetin özelliği var. E daha ne olsun? Süper oldu be. üç yıldızla başlamak muhteşem. Şu kraliyeti bas, gözünü seveyim. Ulan var ya, gitti sandım. Elektro, elektro diyorum var ya, kraliyet kaçtı sandım. Altıma ediyordum. üç yıldız hanemize hayırlı uğurlu olsun. Bir adet dondurmasını da arttırmış. İyi ki ben saldırmamışım. E, Fatih saldırmış. üçü de yapıştırdı. Ortaya da şovunu yaparak dondurmayı bıraktı. Evet Fatih, adamsın kardeşim. Süpersin. Biz gelelim. E biz de saldırı yapalım. Yani tazı balonlarla belediyeyi alırız diye düşünüyorum. Bu arada bakın unutuyorduk. Görünmezlik yerine hemen e, şeyimizi alalım. Pardon, hız büyüsü yerine görünmezliğimizi alalım. Şöyle çektim. Taşlayacağım, merak etmeyiniz. E, şunu sildim. Büyü, altı yeşil taş feda olsun. Deli. Evet, kahramanlar hazır. Her şeyimiz bomba gibi. Haydi bol şans bizlere. Yani çok içimden geldi biliyor musunuz? Şimdi abi inşallah orası da var ya, tuzak kaynamıyordur. Şimdi şu tam arada mı indirmeyi denesek? Bu arada indirirsek e, kaya saçarları falan alırız. Ya şu duvarların birinde indirelim de hangisinde indirdiğimiz çok önemli değil. Çünkü içinde duvar kırıcı var. Bir de öfkeyi yapıştırdıktan sonra hallederiz galiba. Eksik bir şey olmasın abi, aman. Yani belediyeyi almadan bir riske giriyoruz. İnşallah patlamayız var ya.
Şimdi çünkü şurada hava savunması var. Tazı buraya kadar tanklayacak. Muhtemelen çok ileri götüremeyiz. Şuralarda bir yerde patlatırız. Zaten kendisi de patlar. Şimdi şuradan tazıyı bıraktım. Zeppelin'i gönderdim. Biraz yukarıdan fazla gitti ya. Neyse tamam, sıkıntı yok. Şimdi şurada indirdim abi. Evet. Ulan süper büyücüler nereye gidiyorsunuz? Merkezdeki çokluyu alacaktık. Ulan var ya ne namussuzsunuz ya. Şurada attım. Çokluyu gör be. Çokluyu gör. Şurada sonuncuyu attım. Bir tane Allah'tan fazla almışım ha. Yemin ederim iyi ki fazladan bir tane almışım. Çokluyu indirdik. Güzel. İstediğimiz temizliğe yakın bir temizlik yaptık sayılır. Ama şu tarafı nasıl temizleyeceğiz? O birazcık dert ya. Kahramanları ben buradan içeri nasıl sokacağım? Her yer kışla abi. Evet. O birazcık problem. Belediyeyi mi alsak diye düşünüyorum. Belediyeyi alma odaklı gireceğim şimdi. Aynen. O tarafı çünkü temizleyemeyeceğiz. Belediyeyi alma odaklı girelim arkadaşlar. Şuradaki koridordan salıp birleştireceğim artık. Yoksa belediye beni korkuttu. Yalan yok. Bir balon attım. Şu dışarıda bir şeyi temizleyelim abi. Tazıyı. Şuradan bir adet süper duvar kırıcı attım. Şöylemesine bir zehir bıraktım. Şimdi Barbar Kral'la desteğimiz sürüyor arkadaşlar. Barbar Kralı basacağım. Süremizi de bir yandan kontrol etmek istiyorum da. Şurada bir dondurma attım abi. Barbar alırsın belediyeyi. Ulan al be. Heh, aldık, vallahi korktum. Tamam, şimdi kraliçe alta doğru geliyor. Savaşı da başlatmamız gerekiyor. Yoksa sıkıntıya düşeceğiz. Koruyucuyu gönderdim. Şurada bir adet hız büyüsü. Arkadan kelleleri bıraktım. Bir koruyucu özelliğini bastım. Oradan bir kraliçeleri indirelim abi. Şuradan kraliyeti saldım. Askerler çok dağılmasın. Şuradaki kaya saçarımızı bir donduralım. Dıştan balonlarımızı gönderiyorum destek olarak. Evet, tekli cehennem kulemiz var. Kraliyetin özelliğini henüz basmadım. Bekliyorum. Anam anam kaya saçar neler yaptı? Dondurdum abi. Şimdi kraliyetin özelliğini bastım. Şurada bir adet hız büyüsü kullanıyorum. Ee, yok, başaramadık. Güzel bir saldırı çıkartamadık. Olmadı. Öyle söyleyeyim yani, yapamadık, ne yapalım. Şurada da hızı patlattım. Alabildiğimizi alalım. Abi bir yandan kahramanları e, şurada kontrol ederken balonları falan kaçırdım yani. Püskürtücü falan. Yani keşke en baştaki taktiğimle devam etseydim. Ama işte o zaman da korktum biliyor musunuz? İlk başta bir cesaretle dedim yapacağım. Sonradan dedim bir de şurayı temizleyemeyince birazcık afalladım arkadaşlar. Şurayı hiç kontrol etmedim. Sinsi Goblin aldım temizlik için. Ulan her yer kışla. Kışlayı da Sinsi Goblin'le temizleyemiyoruz tabii ki haliyle.
Bir tane daha bebek ejder almam gerekirmiş. Biraz daha dikkatli olmam gerekiyordu. Belediye binasını kahramanlarla alınca koridor birazcık saçma sapan oldu arkadaşlar. Neyse. Kalesi'nden bir üç yıldız patlatıp toparlarız Allah'ın izniyle. Furkan'ın savaşına bakalım. Evet, Furkan da e, süper büyücülü, cehennem ejderli, ejder balon kombinasyonu kullanarak bir saldırı gerçekleştirmiş. Ulan süper büyücüleri belediyenin oraya göndermeyince de insan sıkıntıya düşüyormuş ha. Bir de ligde olunca özellikle lig sıkıntı abi gerçekten. Bir de orada bizim büyücüler var ya, bir anda duvar kırılınca sağa sola kaydı. Daha fazla değer elde ediyormuşuz ha. Evet, süper büyücülere görünmezlik üstüne görünmezlik geliyor. Yine de güzel değer elde ettik yani. İstediğim değeri aldım aslında, bakmayın ama hani birazcık böyle süper büyücüler sağa sola kaymasaydı orada bayağı bir temizlik yapıyormuşuz. Yani utanmasak kaya saçarı falan da alacaktık arkadaşlar. Güzel başladık. Ortasını getiremedik. Ortayı da güzel getirsek sonunda iyi bitirecektik. Ortada birazcık saçmaladık yani. Şimdi tazı temizlendi. Bir de şu inşaat temizlemesi çok sıkıntı var ya. Mesela belediye binasını alacaksın abi. E, belediye binası tam inmek üzere. Ulan bir anda inşaatçılar bir temizlik yapıyor. Belediye binasının canı fulleniyor. Bak cehennem kulesini nasıl çılgınlarca tamir ediyorlar. Evet, kahramanlar da alttan geldi. Ejderler küçültülen koridordan saldırıldı. Ejder binicileri bırakıldı. Balonlar bırakıldı. Koruyucu gönderildi. Bir adet öfke büyüsü gelecek mi? Geliyor. Koruyucu özelliği de basıldı. Daha sonrasında kartal topuna doğru giden askerler mevcut arkadaşlar. Bir adet öfke, üç adet de dondurma büyüsü var. Güzel. Hem kraliyetin hem de kraliçenin özelliği de mevcut. Vallahi süper saldırı ya. Furkan çok güzel saldırılar yapıyor. Kendisini buradan e, tekrardan tebrik etmek istiyorum. Yani gerçekten helal olsun. E, üçlükleri patlatıyor. Diğer savaşlarda da üçlük atması dileğiyle. Evet, son bir dondurması kalmış. Arka tarafta kaya sıçar X A var ama e, ejderleri, ejder binicileri var. Kraliyetle kraliçenin özelliğinin olması çok güzel zaten. Dış taraftan bir okçu atıldı. Şöyle iki x yapıyorum çünkü elim ayağım titriyor. Bir an önce savaşa geçmek istiyorum. Hani bundan sonrası da üç yıldız olduğu için e, birazcık hızlandırdım. Şöyle dört x yaptım. Temizlik, sonra da savaş tamamlanacak. Büyücü kulesi, inşaatçı kulübesi, klan kalesi, kraliçenin özelliği de basıldı. Savaş böyle bitiyor arkadaşlar. Evet, durum on dörde yedi oldu. Kalesi'den bir üç yıldız patlatmamız lazım. Evet, saldırımıza hazırız arkadaşlar. Klon büyülü bir saldırı gerçekleştireceğim. dört adet sinsi goblin, yedi ejder, beş tane de ejder binici, bir de buz golem desteğimiz var. Her şeyimiz hazır. Şöyle bir düzenimize bakalım.
Şimdi bu sefer daha dikkatli olacağım. Burası değildi tabii ki. Aslında buraya da saldırabilirim dedim ama sonradan vazgeçtim arkadaşlar. Ee, rakibin kaçıncısıydı? dokuzdu sanki ya. Aynen. Rakibin dokuzuncusuna saldırı yapacağım. Burası. Şimdi dedim ki iki tane yıldırım büyüsü var. Şuradaki püskürtücüyü bir alalım abi. Püskürtücüyü aldıktan sonra şuradan kahramanlarla giriş sağlarız dedim. Ee, onun dışında şu taraftan ejderlerimizi göndeririz. Hatta şurayı kahramanlarla alıp şuradan ejderleri yollasam zaten klon büyüsü var. Belediyeye kadar çekeriz diye düşünüyorum. Daha mantıklı olur. Öyle deneyeceğim abi. Şuradan kartalı alıp ondan sonra şuradan salacağım. Koridor da güzel. Ee, Zeppelin de gider diye düşünüyorum. Dualarımız Zeppelin'in olacak. Haydi deneyelim ya. Denemekten bir şey kaybetmeyiz. Biz en kötü iki yıldızı kurtaralım. Bizim için yine yeterli olacaktır. Şimdi şurayı bir temizleyelim. Aradan çıkartalım abi. Unutmadan yıldırımlarımızı atalım. Buz golem, barbar kral, kraliçe. Ulan eşek Burak dikkat et de. Yani şurada e, şeyi boşuna aldık ha. Süper duvar kırıcıyı boşu boşuna aldık. Yani hiç gerek yoktu. Evet, saldırımız başladı. Neyse. Kahramanlarla orayı bir temizleyelim. Bir adet ejder bırakacağım. Şu noktadan bırakacağım. Daha sonrasında da yavaştan savaşa başlayacağım. Bir adet dondurmamızı şu noktada kullanıyorum ve ejderlerimi de savaşa gönderiyorum. Koruyucumuzu şöyle hava yapalım. Bir adet öfke büyüsü patlatıp peşine ejder bincilerini gönderdim. Kraliçenin özelliğini bastım. Kraliyeti de yolladım abi. Zeppelin'i de bıraktım. Şurada bir adet dondurma. Direkt kasırga çıktı. Ama dikkat. Şimdi şurada bir koruyucu özelliği tam zamanında bastık var ya. Şimdi e, şeyin rahatlığıyla şurada kasırga çıkmayacak ya, onun rahatlığıyla yolladım abi. Şurada da klonları yapıştırdım. Evet, belediye binasının orayı bir derbeder edelim. Kraliyet şampiyonu da geldi. Ejderler ilerliyor. Ejder binicilerimiz falan da var. Ama nasıl olacak bakalım. Kraliyetin özelliği basıldı. Kraliyet hayatta kalsaydı çok daha tatlı olacaktı ya. Kraliyetin hayatta kalmaması üzücü. Onun dışında bir de pek de fazla askerimiz kalmadı. Yalan yok. Yani kasırga bir anda çıkarak bizi mahvetti var ya. Şimdi bir şeyler olur mu da şurada kaya saçar var ya. Kahramanları birazcık erken kaybettik arkadaşlar. Namussuz orada güzel taktik yapmış. E, roket balon tercihi doğruydu yani.
Güzel ayarlama yapmışlar. Kahramanları buradan sokacağımızı planlamışlar. İşte kahramanları şuradan da soksak bu sefer de bu tarafa kayacaktı. Bir şey fark etmeyecekti. Sadece işte saldırının başında dediğim dikkat etmedik. Süper duvar kırıcıyı almamız gereksizdi. Bu olmasaydı da olurdu çünkü şurada açıklık varmış. yüzde altmış dokuzda savaşı terk ediyoruz. Buradan da üç yıldız gelmedi ama tekte de kalmadık. Öyle bir durum var. Durum on altıya yedi oldu. Artık klanımızdaki diğer oyuncularımızdan üçlükler bekliyorum derken rakip saldırı yaptı. Furkan'a saldırıyorlar. Düzenini göstermek istemiyordum ama merak ettim. Sizlerin de merak ettiğini düşündüm. Ee, ne saldırısı? Süper atıcı, cadı, Pekka saldırısı görüyoruz. Koruyucu var. Belediyenin oradan direkt saldırmış bir de. Yani her türlü iki yıldızı alacaktır. Ee, üç olmaması için dua edeceğiz. Ee, bir, iki tane X'yi kara. O da güzel. Ee, bu arada Zeppelin kullanacak. Zeppelin'le şurayı alıp şu koridordan ilerletecek. Buradaki duvarı da patlattı. Koruyucuyla şurayı da temizledi. Ee, Zeppelin'e engel olacak herhangi bir şey yok arkadaşlar. Bir adet buz golem salıyor. Pekka'lar da başladı savaşa. Yani şurada bir yerde bir kasırga masırga çıksa, koruyucu oraya döndü, Zeppelin'e bir güdümlü müdümlü gelse, dışarıda kalsa, belediye alamasa var ya ne kadar tatlı olur değil mi? Hayaller, hayatlar, bakacağız. Hayatlarla uyuşum, uyuşmalı olacak mı? Püskürtücü ittirdi. Ama yok ya, her türlü koruyucu da geldi. Özelliği belediye alındı. Şu an üç yıldıza doğru gider gibi. Bilemedim. Bakacağız. Evet, Zeppelin orayı alacak. Yetiler var. Merkezdeki askerler de güzel. Yürüyüş güzel oldu. Belediye güzel aldı. Allah var. Şu an çok güzel ilerliyor. Şifacılar askerlerini canladığı müddetçe üç yıldız gelebilir. Evet, süper atıcılar e, çoklu cehennem kulesini de indirdi. Abi ne hasar vuruyor ya. Şu şifacıların inmesi lazım. İyi, atıcılar birazcık önde kaldı ama hala can basılıyor. Bayağı da sektiriyor ya. Kaya saçar, çoklu cehennem yapın abi şovunuzu. iki adet dondurması var. Kraliçenin özelliği, bir de kraliyet şampiyonu var ya. Zor. Yani üç yıldızı aldı galiba. Kraliyet orada. Aha, kasırga çıktı. Kraliyet birazcık oyalayacak. Süreden müreden patlasa diyeceğim de Barbar Kral'ın özelliği iki adet dondurma. Abi adam güzel, çok güzel saldırdı ya. Vallahi şiir gibi saldırdı. Dondurmayı attı. Şu kraliyet var ya, özelliğin basılmadan bir ölsen dediğim anda özellik bastı. Kelle avcısı var. Şu an üçlenişimizi izliyoruz. Şu kraliyet ölsen de bir süre yetmese, bir şeyler olsa be. Of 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 of. Adam çok güzel savaştı ya.
Vallahi çok güzel savaştı. Çıktım, moralim bozuldu ya. Ee, savaşları dörde çıkacak. Değil mi? iki de yıldız mı gelecek? Bir tane mi yıldız gelecek? dört savaşta on yıldız. Aynen. Şu an iki tane bizden fazla üçlük patlatmış durumdalar. Bakalım artık hayırlısı diyeceğiz. Lekesiler iki klanımıza geçebiliriz. B G sıfır altı hesabımızla Lekesiler iki klanındayız arkadaşlar. Dördüncü savaşımızı kazandık. Güzel ilerliyoruz maşallah. Bir tane işte firemiz oldu üçüncü gün. Bakalım beşinci gün neler yapacağız. Gelelim beşinci güne. Şimdi atılan üç yıldız var. Rakibin altıncısına e, Berat kardeşimiz bir üç yıldız patlattı. Rakibin yedincisinde Ömer abi tekte kalmış. O kötü oldu. Ben nereye işaret koymuştum? Evet. on bire koymuştum. Düzenine bakalım. Şimdi düzen bu şekilde. Şurada bir süper büyücüyle belediye binasını temizlemeye yönelik oynayacağım. E, bu tarafı temizledikten sonra arkadaşlar duruma göre bakalım. Buradan kahramanları sürüp kaya saçarlara doğru ilerlersem şuradaki L koridorunu güzel bir şekilde değerlendirip e, üç yıldızı almayı planlıyorum. Amacım bu yönde ve saldırıya hız kesmeden devam ediyorum. dört tane dondurmam var. Aslında normalde hızlandırmayı arttırmayı daha çok seviyorum ama neyse böyle olsun. Bir şey olmaz. Şimdi tazı atmamıza bile gerek yok diye düşünüyorum. Ee, bir balon attım. Peşine Zeppelin'i yolladım. Öfkeyi gönderdim. Görünmezliği bıraktım. Zeppelin'i patlattım. Bir görünmezlik daha. Şimdi temizlik devam ediyor abi. Bir görünmezlik daha attım. Belediye alındı. Orada bir problem yok. Onun dışında X yayına vesaireye gücümüz yetmeyecek. Daha fazla da deşmenin orada bir mantığı yok. Evet, Sinsi Goblin, Sinsi Goblin bıraktık. Şuradan bir bebek ejder atalım. Bir balon desteği, bir balon desteği. Peşine şöyle bir süper duvar kırıcı desteği atıyorum. Barbar Kralı attığımda muhtemelen şuraya gidecek. Ee, oraya gitmesini aslında istemiyordum ama yapacak bir şey yok. Barbar Kral'la şurayı bir temizleyelim. Sonra şuradan e, Buz Golem'le Kraliçe ve Kraliyet Şampiyonluğu göndereceğim arkadaşlar. Orasının temizlenmesini istiyorum. Buz Golem'i yolladım. Buz Golem oraya değil gülüm be. Heh. Al sen de orayı, daha sonrasında gönderdik. Evet, peşine kraliyeti de yolladım. Arkadan bir adet de kelle avcısı bırakacağım. Şurada bir kelle avcısı gönderdim. Hatta dondurma büyüsü de burada kullanırız. Şöylemesine kelle avcısı indirilsin. Çok güzel gidiyoruz. Süre açısından bir problem yaşamazsak e, taş gibi olacak. Şuradan gönderdik. Şimdi sizi ben buradan istemiyordum abi. Niye buraya geldiniz? Kraliyeti de kaybetmeyelim.
Koruyucu desteği. Farklı şeyler oluyor. Farkındayım. Bir adet hız büyüsü attım. Ama kötü gitmiyoruz. Şuradan bir tazı atalım. Desteklerimiz devam ediyor. Şuradan da bir tazı atalım. Evet, şöyle balon desteklerimiz devamlı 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 geliyor. Şurayı bir dondurmak istiyorum. Barbar Kral'ın özelliğini bastım. Koruyucu özelliğini kullandım. Arkadaşlar arkadan kelle avcısını gönderdim. Şu kaya saçarın orayı donduracağız. E, balonlar birazcık yaklaşsın. Hatta kraliçe, kraliyetin hayatta kalması için şurada da bir destek atacağım. Şöylemesine. Şuradan bir hız büyüsü atıyorum. Neler neler yapıyorum şu an. E, şov yapıyor gibi hissediyorum kendimi arkadaşlar. Çünkü gerçekten muhteşem bir saldırı becerdik. Şurada bir dondurma atalım. Elimizde zehir büyüsü kalmış. Şuraları bir dal kavuklayalım. Haydi kaya saçar da indi be. Süper. Şuradan süper duvar kırıcı attım. Kraliçe var. Süreden patlamadığımız takdirde üç yıldız geldi ama var ya. Şiir ya şiir. Kraliçenin özelliğini acilinden bastım süre patlamasın diye. Ulan hem anlatıp hem saldırı yapmak ne kadar zor ya. Şurada bir X yayı vesaire var. Barbar Kral hızlı davranın. Süreden sanki patladık diye hissediyorum ama hiç belli olmaz. Baykuş da güzel destek attı. Haydi koçum. Baykuş sen adamsın be. Şu X yayına neler yaptın. Al be şunu. Dön vur kraliçe, dön vur. Dön vur. Adamsın be. Son saniye üç yıldızı patlattık be. Ya var ya ne saldırıydı ya. Of. Şu saldırının hatırına like'ınızı alırım. Abone olmayanlar da olsun abi artık. Gerçekten muazzamdı ya. Çok gerildim var ya. Yani bir yandan tazı balonları takip edip bir yandan saldırı yapmak, bir yandan anlatımını gerçekleştirmek inanın çok zor. Yani bilgisayardan saldırı yaptığınızda bunu çok net anlayacaksınız. Tazı balon saldırısı bayağı bir sıkıntı. Yani sadece tazı balon değil, binici madencide de bilgisayar saldırısında çok zorlanıyorum arkadaşlar. Evet, e, Berat saldırısını yapmıştı. üç yıldız patlatmıştı. Onu izliyoruz. E, tazı Zeppelin gönderildi. Zeppelin muhteşem bir noktada indirilmiş. Öfke patlatılmış. Direkt farklı savaşa geçtim. Bakın kendi muhteşem saldırımı bıraktım. Övgülerimi bıraktım. E, Berat'ın savaşına geçtim. Bu arada e, Zeppelin'i indirdiği nokta gerçekten çok güzel. Kaya Saçar indirildi. Belediye binası indirildi. Hava savunmasından sekip çoklu cehenneme geldi. Aha! X yayında almış lan. Abi köyde zaten bir şey kalmamış ya. Şaka mı? Şuranın içinden geçti ya. Bebek ejder temizliği geliyor. Planlama yapılınca gerçekten işler farklı oluyor da arkadaşlar. Yani ben bazen e, çok aceleye getiriyorum biliyor musunuz? Yani oturup adam akıllı asker nereye gider, şu nereye gider çok fazla dikkat etmiyorum. Çünkü artık çok sıkıldım.
Yalan yok yani. E, üç dört tane hesapla e, Efsanelik'te kupa kas. Yani onlarda bile kupa kasasım kalmadığı için bağış ordularıyla saldırı yapıyorum. Ee, ana hesaptan da şu an elektro spam yapıyorum. Elektrolarla gönderip çıkıyorum. Yani çok sıkıldım. Gerçekten savaşı da kaçırmak istemiyorum. Efsanelik'te kupam kalsın, Türkiye derecesinde bir yerde olalım diye. Onun dışında üstüne bir de lig gelince e, bir de video çekmem gerekiyor. Bir de video için e, laptopumu taşımam gerekiyor. Yok evde olmam gerekiyor. Sürekli oturup taktik yapasım da gelmiyor bazen ya. Çok heyecanlanıyorum bir de, biliyor musunuz? Heyecanlanıyorum dediğim hani ne yapacağım ne edeceğim diye heyecan değil. Hani bir an önce saldırı yapayım, üç yıldız alayım kafasındayım, biliyor musunuz? Ee, lig savaşlarında gerçekten eğlenceli, heyecanlı oluyor ama artık efsane lig falan beni çok sıkmaya başladı ya. yedi yirmi dört lig olsa çok güzel olur. O zaman e, şey yaparım, taktik sürekli yaparım. Hatta şu efsane lig savaşlarını birazcık azaltsalar ya. altıya falan düşürseler abi. Yani çok daha güzel olur. Bu arada Berat vallahi eline sağlık. İzliyorum yani senin savaşını izlerken e, anlatım yapamadım çünkü şiir gibi dalmışsın. Bir yandan seni izledim, bir yandan kendi kendime konuşuyorum ama herkes gördü ve herkes izledi. Eline emeğine sağlık. İki tane dondurma arttırmış ve ekstra olarak kraliçe özelliği de arttırmış ya. Süpersin, gerçekten süpersin. Böyle oyunculara bayılıyorum arkadaşlar. Ne yaptık? Bir de buradaki ligdeki pozisyonumuza bakalım. İkinci sıradayız. Abi birinci klan ne yapmış ya? Birinci klan uçmuş. Son savaşta onlarla savaş yapacağız. Bir içlerinden geçersek o zaman her şey değişir. Hadi bakalım lig klanına geçelim. Son olarak da Lekesizler Lig klanımızdayız. Güvenç hesabındayız. Burada da son savaşımızı kazandık arkadaşlar. Yani dördüncü savaşımızı kazanmış bulunmaktayız. Güzel gidiyoruz maşallah. otuz yediye yirmi üç bayağı bezmişiz. Acı çektirmişiz diyebiliriz. Beşinci günümüze gelelim. Beşinci günde şu an iki saldırıda dört yıldız almış her iki klanda. Evet, rakibin yedincisi ve sekizincisine saldırı yapılmış. Yakup abimiz ve Fatih, yani Serhan abimiz Fatih hesabıyla saldırı yapmış. Ee, iki tarafta da full köy binası on dörtler görüyorum arkadaşlar. Ligdeki pozisyonumuza bakalım. Şu an için ikinci sıradayız. Evet, gördüğünüz gibi rakibimiz de beşinci sırada. Rakibimiz neler yapmış ya? yirmi yedi yıldız, otuz yıldız. Sonradan bir açılmışlar gibi görüyorum. otuz dört, otuz iki var. Ee, bakalım hayırlısı inşallah bu rakibimizi de yenersek güzel olacaktır. Ee, White Clan ne yapmış? otuz sekiz almışlar. Hedge Hog'dan. Evet, bu savaştan sonraki savaşta White Clan'dan ee, bildiğiniz gruptan kimin çıkacağını belirleyecek bir savaş diyebiliriz arkadaşlar. Yani şu an onların yüz seksen sekiz, bizim yüz seksen dört savaşımız var. Biz iki savaş yapmışız, onlar da iki savaş yapmış. Evet, toplamda dört yıldızlık bir fark bulunmakta ama Şöyle de bir durum var. Biz e, King Star klanıyla henüz yapmadık arkadaşlar. E, King Star klanı kaçıncı? Onlar da altıncı. E, güzel. İnşallah lig atlarız. Dediğim gibi en önemli savaş White Clan'la. Bu savaşı kazanıp daha sonrasında White Clan'ı da yenersek burada grup atlarız gibi duruyor. Aksi takdirde ikinci bitiririz ya da üçüncü. Daha da aşağı ineceğimizi sanmıyorum. Burada herhangi bir üç yıldız saldırısı paylaşamayacağım. Çünkü daha iki tane savaş yapılmış ve herhangi bir üçlük bulunmamakta. Biz de zaten savaşta yoğuz. O yüzden savaş paylaşamayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.